Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da ee, şey nasıl Bedwars'ta çok pro olunur falan. Yani Bedwars'ta nasıl çok iyi şeyler, yani çok güzel oynanır. Çok güzel taktikleri nelerdir? Sizinle bugün on, onları konuşacağız. <gasps> Aynı adam.
<laughs> Çok komik oldu.
<laughs> Aynı adamla.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar, şimdi ilk önce eğer bu videonun kalitesi çok kötüyse, yani kötüyse özür dilerim. Baştan özür dilerim. Şimdi yapmamız gereken tek şey arkadaşlar böyle blok yapmamız. İlk bir. Onun için bir de, bir de şunu açmamız lazım. Bakın üç yüz altmış bakış açısı falan. Ona bastığınızda bak şu blok seçme kısmı var ya mesela, bakın. Blok seçme kısmına bakınca böyle oluyor. Ama, ama kafayı çevirmiyorsunuz siz.
Evet, çeviremiyorsun.
İlk önce azıcık böyle bekleyeceksiniz. Bir demir kılıcı almalısınız ki yani yoksa adamlar sizi tokatlar, direkt öldürür. Ben de direkt demir kılıcımı alacağım. Şimdi öyle yapmak için bir demir kılıç. Şunu şöyle şöyle. Bunu atabilirim aslında.
Sana biraz şey verdim.
Azıcık da blok atalım biz.
Ben sana biraz
Sonra direkt e, yol açacağız. Yani bedimizi bir katman koruyacağız. Ay, Melis koruyacak. <laughs>
Ben korurum dedi ya. Bir katman değil.
Yani böyle burası yani e, pit bridge yapmanıza gerek yok.
Evet.
Böyle de yol açabilirsiniz. Oha, bizim adam ne yapıyor? <laughs> Çok iyi yol açıyor. Direkt elmasa yol açacaksınız. Orada yol açanların yoluna gitmeyin bence. Ama yani farklı taktikleriniz varsa onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yorumları açarsam yazarsınız ama eğer açabilirsem yani. Sonra gideceksiniz, elmasa gideceksiniz. Elmasla ilk siz almanız lazım. Ve diyeceksiniz ki ben bu elmasları aldım. Şimdi ne yapacağım? Dört tane elmas olması lazım burada. Sonra <laughs> düşmeden, düşmeden bu benim için de. Düşmeden e, hemen gidiyoruz. Buradan şöyle bir şey yapacağız bakın. Çılgın madenci bir. Çıkın bakın. Daha az vuruyorum. Öncekinden daha az vuruyorum. Sonra baktıktan sonra ortaya gideceksiniz. Eğer arkadaşınız yol açtıysa ortaya gideceksiniz. Açmadıysa bir şey yapmayacaksınız. Bu ne yapıyorsa açsın bu adam. Bu adam kimse artık.
Benim.
Şaka yaptım. Sonra diyelim adamlar böyle yoldayken onları rushlayabilirsiniz. Bir şeyler yapıp tokatlayın adamları, böyle trolleyin. Böyle e, kil alın azıcık. Azıcık da e, zümrüt almayı unutmayın. Bence. Buradan böyle bence şu kadar yani azıcık fazla alın ve Melis azıcık bana zümrüt lazım. Çıkmaktayım. Şimdi ver, ver bakalım Melis zümrütü. altmış. Aferin. Sonra mesela şimdi gökyüzüyle biz kaldık. Gördüğünüz gibi üç zümrütümüz var.
Yok.
O zaman bak şu an dört oldu. Bir de beş yapalım bunu. Hmm, sen onu bizim base'e getir.
Bizim adam direkt rushlıyor bizim gökyüzü diyor. Arkadaşlar altı tane zümrüt lazım size. Bundan sonra e, Mace yedi, yedincisini getiriyor. O fark etmez. Yani istediğiniz, to-, istediğiniz kadar toplayın ama altıdan fazla olsun. altı veya fazlası olsun. Fark etmez valla. Şimdi arkadaşlar e, o sırada sizi toplarken arkadaşlarınız e, elması gittiyse elmas azıcık dolmuştur. Buradan alacağınız tek alacağınız tek şey diyorum. Görünmezlik, sıçrama, bir de elmas kılıç alıyorsunuz arkadaşlar. Demir kılıcınızı arkadaşlarınıza falan verebilirsiniz. Ben bizim base'e attım demir kılıcı. Yani alırsa alsın. Base koşmaya başladı. Şaka yaptım çünkü base'in demir kılıcı var. Sonra arkadaşlar e, seter.
Demir Bey taş.
Arkadaşlar e, o zaman e, kim, kimse elmasa gitmediyse siz elmasa gidin. Itemları alın. Dört tane daha çıktıysa çok şanslısınız. Çok güzel olmuştur sizin için. Aslında bir tane daha lazım ama dört tane çıktıysa yapmanız gerekenler şu arkadaşlar. Yani savaşmak için, savaşta güçlü olmak için arkadaşlar diyorum bunlara. Burada canınızı alıyorsunuz. Bir de madenci yorgunluğu alıyorsunuz. Buradan geçip bence bence e, elma alın. Yani azıcık yanınıza elma bulundurun. Çünkü canınız azalabilir.
Bizim base'i bulamıyorum. <laughs> Koyun buldum.
Kaç emerald'ım var?
Beş.
Tamam, ben seni gördüm.
Ben de base'i buldum.
Mesela diğer e, o e, tekrar gittiniz ortaya, ver azıcık. Emerald'lara. Bakalım. Arkadaşlarınız beş beş tane attı. Şimdi size bir tane daha lazım ki elmas set olan. Hemen biz de şunu sen de mi?
İki tane var.
Tamam, o zaman bizim base'in oraya gel. Benim de altı tane var. Onlar senin olsun hatta istiyorsan. İnşallah bizim base'e rushlamıyorlardır aynen. Bizim adam direkt rushlamaya çalışıyor ama. Arkadaşlar bazen blok itle vurabilirsiniz ama blok itle vurmak sizi azıcık görebilir. O yüzden yani ben çok tavsiye yani çok kullanmıyorum artık. Biraz şey şey vuruş yani elmas set olduk. Şimdi blok it yani. Şimdi alacaksınız, gideceksiniz. Mesela diyelim sıçramanız var, görünmezliğiniz var. İlk önce sıçramayı içeceksiniz. Çünkü sıçrama daha e, uzun sürüyor. Potion süresi yani. Bitme süresi. O yüzden hemen ben mesela ortadaysanız adamlara ortadan gideceksiniz. Ortadayken adamların bize yakınken için böyle zıp zıp ikinci zıp üçüncü zıp. Ben direkt risk atmak istemiyorum kendime. Dördüncü zıp, beşinci zıp, altıncı zıp. Bizim bizim adam Melis'miş valla dedim bizim adam diye. Ama ben hemen zıp şuradan zıpımıza hemen at yapalım. Oo oo. Bakın arkadaşlar bunlar çok sorun. Bu arada direkt ooo açabilmemiz lazım ki kurtulun adamlardan. Neyse ben <laughs> Peki elmas kılıcım var abicim. Savaşmak istemiyorum. Ateş topu ateş topu aldı. Base'lerini patlatalım. Ha, daha güçlü kazma balta. Oh, oh my god. Oh my god, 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 oh my god. Gel buraya. Bak mesela bir tanesini öldürdüm arkadaşlar. Burada, burada da öldürmek, yani kill almanız önemli. Şimdi arkadaşlar güzel bir kazma alacağız. Onların base'ini gördünüz <laughs> arkadaşlar. Daha demin ne kadar base'inde ne kadar şey olduğunu gördünüz. Bir eğer diyelim öldüyseniz, yani elmas kılıcınızı kaybettiniz falan. Hiç problem değil arkadaşlar. Hiç problem değil. Onu da ben söyleyeyim ben. Şuradan elma alacaksınız bir tane. Şuradan güçlü kazma balta. Sonra hemen ortaya gidip iki tane e, şey almaya çalışacaksınız. Zümrüt. Ki Invisibility Potion'uzu al, al, alınız. Ve Invisibility Potion'u size ne, ne işe yarayacak? Invisibility Potion'u size arkadaşlar görünmeden gideceksiniz oraya. Eğer ama e, tuzakları var, yani tuzak koyduğunuzu düşünüyorsanız Invisibility'nin iki tane almalısınız. Oh my god. Oh my god. Melis yardım et. Oh, oh. Arkadaşlar gördüğünüz tarihe geçen öldürme. Bunu artık böyle benim hesabıma yazarsınız. Yani yorumlara falan yazarsanız çok sevinirim ama bizim base'e gidiyor Melis bir tane adam. Tarihe geçen öldürme diye. Aklınızda kalsın bu arkadaşlar. Tuzak tetiklendi mesela bakın. Şimdi şuradan şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Adam ölecek yani. Uçacak, kafasını kıracak adamın. Tarihe geçen öldürmemizi de yaptık arkadaşlar. Sonra <laughs> benim de çok fazla çıktı. Siz kılıç almaya gerek yok ama ben kılıç almak istiyorum. Yani her ne, ne olursa. Görünmezlik. Sıçrama alıyorsunuz. Yani ben bunlar yokmuş gibi davranacağım. Çünkü yani sizde o kadar, sizde böyle bir şans olmayabilir orada. Belki adam çıkmayacaktı. Belki de siz de belki çıkacaktı ama sizi öldüremeyecektiniz. Bilmiyorum. Sonra e, alacaksınız adam. Adamı gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra adamın yanına uçalım. Şuradan şöyle, şunu şöyle. Yani adamı böyle aşağı düşüreceğiz. Bay bay kanka. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Trak, trak, trak. Arkadaşlar bunu tarihe geçen öldürmelere yazarsınız azıcık.
Abi bak e, bilgisayarıma bakmıyordum.
Öldüm.
İlerliyormuşum, düştüm.
Arkadaşlar hemen ben buradan çıkayım ben. Mesela adamların bir evine geldiniz, hemen evinizi peşiniz için. Hemen. Adam yanlış yere yapmıştı.
Yani yoldaysanız.
Yani yollarındaysanız
Çünkü sizi orada da yani patlatabilirler.
veya bilmiyorum öyle patlatabileceğim size. Şimdi hemen şuradan aynen. Ben de şuradan tokatlayayım, tokatlayayım azıcık.
Oha. Obsidyenmiş arkadaşlar. Obsidyansınız hemen kırarsınız, kırarsınız inşallah. Hayır hayır. Bak elmas kılıcım var kardeşim. Ölmek istemiyorum. Bak şuradan şöyle. Bak şunu alalım arkadaşlar. Final kill time. Final the kill. Oo arkadaşlar oyunumuz bitti. Bir dakika, bitmedi mi? Nasıl öldün abicim sen? Bu adam her şeyi kendine alacak, alacaktır. Ee, yani almanız gerekenler bu kadar. Mesela adam bizim base'e gitti. Madenci yorgunluğu sayesinde kıramadı. Ve bizim base'deki adamlar da uyandı. O adamlar da adam. Böyle bu bir maç olacak. Bu maç da azıcık uzun sürdüğü için. Sen al. Arkadaşlar elmas sözü zaten adamı öldürmeye hemen gidelim bence.
Abi şunları bir alır mısın?
Gel alamam çünkü ben şu an adamın base'ine koşuyorum.
Şimdi aşağı atayım.
Zümrüt mü? Aç. Çünkü adam almasın. <laughs> O zaman attığında hemen al. Gel tamam mı? Hemen. Onu öldürmeye gel adama.
Geliyorum.
Oh my god, adam, adam çok kötü bir şey yaptı. Yes, öldür onu. Oh yes. G G. Arkadaşlar combat'ı duyun arkadaşlar. Sakın girmemeliyiz. Müzik sesi. Sanki babam bizi kucaklıyor. sekiz golem, sekiz golem. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bye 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 bye.